Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Onedio'da test çözeceğiz. Evet, saat sol üstte gördüğünüz gibi gecenin üç kırk altısı, yani dört diyebiliriz. Gece dörtte sizin için Onedio'da test çözeceğim. Evet, videoma hoş geldiniz. Dünyanın en az izlenen YouTuber'ına, dünyanın en az yayınına gelen YouTuber'ına hoş geldiniz. Evet, ilk testimiz bence güzel bir test. Sana en çok ne için iltifat edildiğini söylüyoruz diyorlar. Evet. Şimdi şurayı bir okuyalım. Hayatta yaptığımız şeyler karşısında hep bir övgüyle karşılaşırız. Bazen bunlar bize doğuştan... Ya ananı var ya şimdi. Bazen bize doğuştan gelse de bazıları için büyük çaba sarf <laughs> ederiz. Abi niye reklam geliyor? Etrafımızdaki ve yeni tanıştığımız insanlara kendimizden bağlı yüzlerindeki ifadeyi izlemek zorunda bize hayran çocuğunu koy. Evet, mesela ben hep Nehir'le Ejin'e iltifat ediyorum. Nehir'i çok seviyorum mesela. Nisa'ya iltifat etmiyorum. Nisa elli yıldır arkadaşım. Abi, yarın bir gün öyle, e, yarın bir gün gider satar bize. Her insanın içinde bir yerlerde bulunan ego bazılarında çok... Kardeşlerim, bende ego var mı yok mu? Adamca yazın yoruma bak. Adamca. Ego var diyene kalp atacağım. Ego yok diyene de kalp atacağım. Ego varsa niye var onu yazın. Ego yoksa niye yok onu da yazın. Neyse, çok uzatmayalım. Bazılarımızın içinde gizli bir yerde bulunur. Etrafımızı bizi övmesi ve iltifatımızı daha da büyüyen egomuz. Vallahi ben Nehir'i övüyorum, hiç egolanmıyor. Nehir adamdır. Ejin de öyle. Şimdi cinsiyetimizi öğrenelim. Biz kadın olmadığıma göre top değilim, erkeğim abi. Şimdi yaş on sekiz altı kardeş, on altıyız. Şimdi kendinde en önem verdiğin yerini söyle bakalım. Ablacım öyle oynama bak hiç. Çok tatlı kadın bu arada. Güzel değil de biraz tatlı. Şimdi saçlarıma çok önem verir miyim? Yani. Ellerim tırnaklarıma önem verir miyim? Valla önem vermem abi. Vermiyorum, malım çünkü. Güzel kokmaya önem veririm. Ona önem veririm. Giyim. Giyim abi, net giyim. Net giyim abi, net. İki de güzel kokma. Üç saç, el tırnak. Abi tırnaklar önemli biliyor musunuz? Ona önem vermem lazım. Peki sen insanlarda en çok neye dikkat edersin? Saç, gülüş, koku, giyim. Abi bence giyim yani. Nasıl giyindiği benim için önemlidir. Senin için bunlardan hangisi daha çok? Arkadaş, sevgi, kariyer. Gençler şu an videoyu durdurun ama bak adam gibi ben işaretten sonra değilim. Şu an videoyu durdurun. Sizce ben bu dördünden en çok kime önem veririm? Videoyu durdurun. Dakika ve saniyesini yazın. Videoyu durdurun. Dakika saniye şunu seçtim. Onu yazın. Evet, bekliyorum. Bekliyorum size on saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada abla çok güzelmiş reklamdaki. Abla seni dayıma ayarlayayım mı? Numaranı ver, dayıma ayarlayacağım seni. Gençler tabii ki de arkadaşlarım. Peki bize bir hayalini söyle bakalım. Mutlu bir aile, sonsuz eğlenceli bir hayat, kendi işimi kurmak, lüks bir yaşam. Abi Gençler ben şimdi mutlu bir aile olabilir ama son illa evleneceğinin garantisi yok yani. Bence ya bilmiyorum ya. Bu biraz zor bir soru. Şimdi mutlu bir aile de olur. Sonsuz eğlenceli bir hayat da olur. Şimdi eğlence mi mutluluk mu? Bence mutluluk abi. Çünkü her eğlendiğinde mutlu olmazsın. Ben mutlu bir aile diyeceğim o yüzden. Burada biraz zorlandım açıkçası. Burada diğerlerini de işaretleyebilirdim. Senin yakın arkadaşının eski sevgilisi seninle görüyor. Şimdi abi benim en yakın arkadaşım Tolga. Tolga'nın eski sevgilisi benimle görüşmek istiyor. Bir. Tabii ki görüşürüm. Bir kere olmaz abi. Tolga benim kardeşim. Tolga ondan ayrıldıysa onunla olmaz. Veya Polat. Yani kötü bir niyeti, niyeti yoktur. Onu bilemeyiz abi. Belki kötü bir niyeti var. Önce gençler hayatta görüşmem ne demem. Tabii ki önce bir telefonda derdini anla yani. Bir derdine niye benimle görüşmek istiyor? Yani bir insan bir insanla durduk yere görüşmez. Telefonda anlat derim abi. Niye yani derdin ne söyle derim yani. Anladın mı canım? Şimdi videoyu durdur, hala like atmadıysan like at, yoksa anladın sen. Şu an Yakup beni anladı. Peki senin yemek... Abi yemekle aram çok kötü. <laughs> Vallahi ben sadece yerim abi. En iyi yemeği ben yap. Fena değil, hiç anlamam. Ben abi anlamayı da geç, ben sadece yerim yani. Senin öğrencilik hayatın nasıldı? Bir şekilde geçiyordum. Daha çok eğlenmek için okula gittim. Çok başı... Abi daha çok eğlenmek için okula gittim. Beni bilen bilir yani liseden, ortaokuldan. Son olarak şu an bize nerede olm... Oo, çok güzel bir soru. Oğlum çok güzel bir soru lan. Gençler bir şey diyeceğim. Eğer tek isem veya iki kişiyleysem sol alt paraşüt. Ama mesela örnek veriyorum ben, Polat, Yakup, Arda, Gökhan, Nehir, Ejin varsa net sağ üst abi. Sağ üstte şurada bir on on beş kişilik ortam. Arkada sohbet, muhabbet, yemek. Gençler şu sağ üstteki olayı Ahmet, Yiğit falan. Vallahi gerçekleştirmek istiyorum gençler. Çok güzel bir kitle olduk. Bence net sağ üst. Ne diyor? Sen en çok karakterine iltifat alıyorsun. Vay eyvallah kardeşim. Yani diyor ki sen adamsın, senin taşaklarına beton yetmez diyor. Benim mesela heykelimi yapacaksınız ya siz ya. Yapmasanız amınıza koyarım şimdi, açık açık konuşayım. Heykelimi yapacağınız ya taşlarına beton yetmez diyor yani senin. Orayı güzel bir güzel yapacaksınız orayı özenerek. Yakup senden orayı özenerek yaptırmanı bekliyorum. Senin en çok düzgün karakterine iltifat geliyor. Doğruya doğru, yanlışa yanlışı savunan sen. Asla birini kırmamak için sözünden dönmezsin. Vallahi adam beni danıyor ya.
Her zaman kendi doğrularım vardır. Aynen öyle kardeş. İnsanların yüzüne başka, arkalarından başka konuşmazsın. Aynen öyle. Etrafında zaten bu özelliğin sayesinde çok seviliyor. Oğlum beni seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Şu an durdurun. Dakikayı, saniyeyi yazın. Yorumlara yazın. Beni seviyor musunuz? Şu zamanda senin gibi düzgün karakterli birini bulmak çok zor. Estağfurullah kardeşim. Estağfurullah ne demek abi? Hayatı çok ciddiye almayan bir halim var. Vallahi kardeş hayatı ciddiye almıyorum da bazı şeyleri ciddiye alıyorum yani. Daha iyi. Her şeyin bir şekilde yola gireceğini düşünüyorum. Aynen abi. Yukarıda Allah var. Allah'a dua et. İnşallah her şey hallolur. Yani yarın önemsemeyeceğin şeyler için kendini yormak. Aynen abi. Kendini üzmeye kırmaya değer mi gençler? Üzmeyin kendinizi. Bu nedenle de aşktan da uzak. Allah oğlum bu beni tanıyor. Allah aşktan uzaklaştık da aşkı seviyorum. Yaradan'ı seviyorum. Yaradan'dan ötürü. Ya aşkı da seviyorum aşktan ötürü. Anladın mı yavrum? Nehiri de seviyorum ama. Çünkü en baştan kendini anlatmak, birini sevmek, onun seni sevmesi. Kısacası her ilişkide olan bütün anları tekrar tekrar yaşamak istemiyorsun. Hiçbir zaman karşılaştığın arkadaş çevrende etkilenip kendini değiştirme. Abi bu beni biliyor ya. Kendi doğrularıyla yaşıyor bilmem ne bilmem bir şeyler bir şeyler diyor ve geri geliyoruz. Bir test daha çözelim abi. Kardeş direkt geri gelsene. Şuraya girelim. Test diyelim. Reklamı geç hacım. Test lan teneke. Reklamı geç. Test desene oğlum. Anana var ya. Evet gençler, Vodafone reklamına giriyoruz. <laughs> Abi çok iyi ya. Bu renk testine göre yüzde kaç pozitif? Ya onu geç abi. E, tam senin gerçek yüzünü, gerçek yüzümü ortaya çıkaracakmış bu. Ne, dur dur gerçek yüzümü görmek istiyorum. Nerede gitti lan, test gitti. Flörtte nereye gidebilirim? Abi test gitti. Heh. Benim gerçek bu psikolojik test benim gerçek yüzümü yüzde yüz ortaya çıkaracakmış. Hadi bakalım. İlk olarak cinsiyetiniz abi üç tane var. L G B T mi? L G B T'yi seçen net orospu çocuğudur. Tamam ben bu yakışıklı kaslı böyle omuz kası var. Oğlum ablaya bak çıtır çıtır ya. Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli? Yavrum seni çıtır çıtır yemeli. on sekiz altı. Daha önce arkadaşı tarafından hiç sırtını... Çok oldu la. Say say bitmez. O hem de birden fazla kişi tarafından. Evet, evet. Tolga beni var ya sırtımdan vurursan senin amına korum bak. Polat sana da diyorum. Hayır çok şükür hiç... Oğlum birden fazla yaşadık. Karşındaki insanı söylediklerine veya davranışlarına çok sinirlenim. Bunu direkt böyle ederim abi. Ama böyle aşırı sinirlenmem lazım. Böyle nefret derecesine gelmem lazım. Bu da çok çok nadir olur yani. Evet diyeyim. Çünkü sinirlenirsen diyor. Sinirlenmesem bir şey. Sık sık kendine etrafındaki bu kişi bana iyi...
Diyorum abi ya. Sık sık demiyorum da diyorum ara ara. Girdiğim her ortam hayır. Bazen dediğim oluyor tabii. Genelde etrafım çok... ıı, ya bazen dediğim oluyor diyeyim gençler. Reklam da bir kaybolsun şuradan. Peki genelde ne tarz rüyalar gördüğünü söyle. Bak çok güzel bir soru ya. Nehir, Ejin, bu soruları ikinizden bekliyorum. Yakup, Nisa lütfen. Günlük hayatta yaşadığım şeylerin yansı. Aynen abi bak bu oluyor. Bu oluyor bak. Bu şu an bu okey kabul. Ailemden kişiler ve onlarla ilgili bazı yok bu olmuyor. Aşk, cinsellik gibi iş- abi cinsellik de çok görüyorum. Gençler açık konuşayım. Bu ikisi arasında gidip geleceğim. Ölüm temalı şeyler sevdiği ölüyor ya da böyle. Yok ya bu eskiden filan oluyordu bazen. Bunu eledim. Belirli net bir şey yok. Her konuda olabiliyor. Bu da olabilir. Biriyle kavga ediyorum. Gençler ben son zamanı anlatacağım. Çünkü geneli tam hatırlamıyorum abi. elli yıl önceki, pardon ben on altı yaşındayım da. Ee, üç yıl önceki <laughs> elli yıl ne alaka? üç yıl önceki rüyamı nereden bileyim şimdi? Günlük hayatta yaşadığım şeylerin yansıması ya da onlarla bağlantılı şeyler. Ya bu olabilir de abi cinsellik de çok görüyorum son zamanda ya. Ben cinsellik diyeceğim abi, aşk falan diyeceğim. Niye öyle oluyor bilmiyorum yani. İlişkilerinde önem verdiğin duygu. Gençler bir şey değil mi? Sadakat bak. Abi birisini seversin. Başkasını da seviyor millet. Sadakat olmuyor işte. O aldatma oluyor. Orospu çocukluğu oluyor. Abi net sadakat ya. Birisine sadık kalmanız lazım. Birini seviyorsan seviyorsun abi. Son olarak ne kadar konuşkan bir insansın? Abi konuşuyorum. Vallahi beş abi çok konuşuyorum. Kimsenin samimiyetine inanmıyorsun. Vay be. Demek ki gençler beni izleyenler hepiniz samimiyet misiniz? Beni sattınız mı? Şimdi bir okuyalım. Kral niye bu kadar uzun okuyorsun? Neyse okuyalım. Etrafında çok fazla insan olmasına rağmen kendini epey yalnız hissediyorsun. Çünkü kimsenin samimiyetine inanmıyorsun. Ne kadar yanlarında olsan da muhabbet etsen de veya bir şeyler yaşasan da o kadar yapmacık geliyor ki sana. Sanki herkes kendini ispatlamak için olmadıkları kişi bürünüyor. Bu seni içten içe rahatsız ediyor. Bunu ne kadar belli edemesen de bu zamanda bu durum tiksiniyor. Bu yüzden kimseye göre kolay kolay sırrını paylaşmıyorsun. İlişkilerin genelde hep yüzeysel oluyor. Hiç kimseyle derin muhabbetlere giremiyorsun. Bu yanlış oğlum. İlişkilerde derin muhabbetlere giriyorum ana avrat. Çünkü kimseye inanmıyorsun. İnsanlara yüzüne gülüyorsun ama içten içe de söylenip duruyorsun. Oğlum bu beni biliyor lan. Artık bu durumdan çok sıkılmışsın. Gün geçti etrafında böyle insan varlığını fark etmene seni daha çok üzüyor. En yakınım dediğim insanların bile samimiyetini gördüğün oluyor. Vallahi oluyor.
Bu bu arada e, yayındakilerle değil, yani yayındakilerle alakalı değil veya Polat, Yakup, Nisa'yla değil. Bu genelde Instagram'dan konuştuğum kişilere yüzde doksan dokuz öyle oluyor. Herkes bir gösteriş peşinde gibi geliyor sana. Sen ise olduğun gibi gerçek karakteri yansıtmayı tercih ediyorsun. Beğenilme veya kendine bir kaygı yok çünkü sen kendini... Aynen öyle kardeşim. Gençler, bence çok güzel iki test çözdük. Bence gayet güzel bir video oldu. Daha çok Onedio test için yoruma yazın yani. Abi Onedio test gelsin haftada bir, iki haftada bir veya ayda bir falan diye. Ben Onedio test çekmeye devam ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Seviyorum sizleri. Canlarım.